I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu fanın gerçekten nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Nasıl soğuttuğunu telefona göstereceğim. Şu an e, bataryamın sıcaklığı kırk dört nokta beş. Hemen oyuna girelim, P U B G'ye girelim. Ve fanı da açacağım. Ne kadar bir düşüş sağladığını hep beraber göreceğiz. Hemen ben bir oyuna gireyim, geleyim. Evet, oyuna girmiş bulunmaktayım. kırk dört derecelik bir şey vardı. Şu an kırk dört derece hala devam ediyor ve fanımı açıyorum artık arkadaşlar. Fanımı açtım ve arkadan fan sesi gelirse kusura bakmayın. Biraz daha şöyle çevirirsem, biraz daha bağırmaya çalışacağım oynarken. Zaten havalar aşırı derece sıcak ve bu fanı almanız şart oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Eğer telefonunuz çok ısırıyor, ısınıyorsa, eliniz çok terliyorsa bu fanı almanız şarttır. Bununla ilgili zaten video çektim. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle bir tık daha çevirirsem. Umarım çok ses gelmiyordur. Fan aşırı ses çıkartıyor. Onu da söyleyeyim. Bakalım oyun sonunda kaç derece düşürmüş sıcaklığımızı. Yani bu bir de F P S'e çok büyük katkısı var. Onu da söyleyeyim. Hala şu an kırk dört derece. bir derecede çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Normalde iki üç ideal oluyor. Yani iki çok ideal oluyor ama çok ses çıkardığı için ben açamıyorum. Belki ilerleyen dakikalar, dakikalarda sustuğum zaman falan açabilirim. Gerçekten elim çok terliydi. Ben bundan önce bir iki tane video çektim. Ondan dolayı ısındı. Hatta bir aralar kırk sekiz dereceye kadar gördü telefonum.
Marked a location. Marked a location.
İki kişi geliyor sanırım. Bir kişi geliyormuş. Bakalım sıcaklığa. Arada göstereceğim böyle, bak bakın kırk üçe düşmüş mesela.
Marked a location.
Bitireceğimi söylemiştim ya. Bitirmeye oynuyorum dedim.
<sighs> Şunun loot'una bakayım ben be. Fazla bir şeyim yok. Loot olarak sıkıntıdayız. Hmm, gördüm bir tanesini. Diğeri de şu tarafta falan herhalde. altmış F P S'im gösterdim bilmiyorum. Adam geldi. Bot bu ya, gel. Botu bile öldüremedim lan. Hemen gösterelim bakalım sıcaklığımızı kırk üç hala. Biraz daha çevireyim. Kendi kendine dönüyor işte bu. Fanın da böyle bir sıkıntısı var. Altına bant falan yapıştırdım durması için. Hani bu sıcak havalarda ben kendime tutuyorum aslında. Hem telefona hem kendime. Zaten yerim sıkıntı, çok dar. Mikrofonu ağzıma tutmaya çalışıyorum. Kolumu yukarı kaldıramıyorum o zaman da. <clears throat> Arkamda adamlar var. Güzel. Seri oynamanıza yarıyor ya. Gerçekten eliniz falan terlemiyor ya. Terlediği zaman bir yukarı kalkıyor, bir sola sola kayıyor. Eyvah. Gördüm adamları. Şu tam iki yüz doksanın karşısında bak. Altında adam. Ama biri soldan rushlıyor sanırım bana. Güzel. Taktik iyiymiş ama. Ama tabii ki de Melih kaçacak. Şu arkadaşıydı sanırım. Bir dakika hemen. Beni ilgilendirmez. üç x'in falan var mı ya?
Marked a location. Marked a location.
Yok. O kadar basit.
Arkadaşlar isterseniz ben bunu bir üçe alayım. Hatta ikiye alayım. kırk iki, kırk ikiye kadar düşmüş. Fan fazla ses vereceği için benim sesimi bastıracak. O yüzden sesimi de kapatayım. Bir beş on dakika daha oynayayım ben bunu. Oyun sonuna kadar, yani ölene kadar. İkinci derecede kullanayım. Bakalım yüzde kaç düşüş olacak. Kaçtan kaça düşecek. Hadi bakalım.